Bu videomuzda amortisör kolunu çizeceğiz. Bu e, resmi açıklamalar kısmında link olarak paylaşmış olacağım. Şimdi burada bir süpürerek katı oluşturma yapılmış. Onun için önce bir yolu çizelim. Sonra bu kesiti çizeceğiz. Ve yirmi altı milimetre, yani on elli iki milimetre çapında ve alt on iki milimetre çapında iki tane daire çiziyorum. Ve on iki milimetre. Sonra bunun e, dikey uzaklığı otuz milimetre bu iki dairenin. Yatay uzaklığı yetmiş milimetre. Dikey otuz. Sonra şöyle bunu böyle birleştirelim. Şimdi şuradan buradan da şunu kestik. Objeleri burada diyorum. Şöyle. Bunu artık silebiliriz. Bunu kalsın şimdilik. Da silelim bunu da. Yani şimdi bu yolu izleyecek. Şimdi sıra geldi kesiti çizmeye. Kesit şöyle bir şeydi. Ee, şimdi kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Şu nokta ile orijin dikey olarak aynı hizada ve bu ve bu çakışık. Sonra yüksekliği yirmi milimetre, yatay on dört milimetre, genişlik sekiz milimetre.
Şimdi bu sekiz milimetre. Şöyle yapacağız. Bu iki kenar birbirine eşit olacak. Bu iki kenar birbirine eşit olacak. Bu iki kenar birbirine eşit. Bu iki kenar birbirine eşit. Yani simetrik bir şekilde olacak. Yüksekliği yirmi milimetre olacaktı. Onu da yapalım. Onu da belirtelim. Böyle kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Bu, bu ikisi aynı fazla tanımlı oldu. Bir saniye. yirmi ise burası. Ha, buranın yüksekliği verilmemiş. O yüzden mavi çizgi olmuş. Ha, şimdi anlaşıldı. Tamam, böyle kalsın o zaman. Şöyle tamam. Çizimden çıktım. Sonra sprey katı oluşturma diyorum. Önce ben önce yolu seçiyorum. Sonra parçamı seçtim. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra ben buraya bir çizim açıyorum. Ee, yine buraya bir dikdörtgen çizeceğim ve otuz beş milimetre katılayacağım. Unsurlar akıllı, pardon, e, ekstrüzyon ile katı oluşturma otuz beş milimetre yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra ben buraya bir çizim açıyorum. Buraya yirmi milimetre çapında bir daire çizeceğim. Ee, şimdi burası yirmi beş milimetre, burası elli milimetre ise burası, yani şu e, merkez ile şu çizgi arasındaki mesafe yirmi beş milimetre olur. elliden yirmi beşi çıkardığımızda yirmi beş milimetre olacak.
yirmi milimetre. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Bu ve bu teğet olacak. yirmi beş milimetre olacak. Şimdi ben bunu katılayacağım ama ne kadar katılayacağım? Şimdi burası sekiz milimetre, burası on dört milimetre ise yirmi iki milimetre eder. Toplamı yirmi beş milimetre. O yüzden burası üç milimetre olacak. Yani burası üç, burası sekiz. Ekstrüzyonlu katı oluşturma. Burası üç milimetre. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Aynı şeyi diğer taraf için de yapıyorum. yirmi milimetre. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Şu ve bu teğet olacak. Ve yirmi beş milimetre olacak. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma bu sekiz milimetre olacak. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra ben buraya bir çizim açıyorum. Şu deliği yapalım. Delik on milimetre çapında. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Tümden diyorum. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Bunu ben yine buraya bir çizim açıyorum. Şimdi yüksekliği aynı olacak şekilde daha geniş bir dikdörtgen çizeceğim ve genişliği otuz altı milimetre olacak. Merkezli dikdörtgen ile kontrol tuşuna basıp tutuyorum. Bu ve bu aynı doğrultuda. Bu ve bu aynı doğrultuda. Genişliği otuz altı olacak. Şimdi biz bunu ne kadar katılayacağız? Ee, şimdi burası yani yirmi beş milimetre katılayacakmışız. Tamam, yirmi beş milimetre. yirmi beş, pardon, özür dilerim. Ee, yirmi beş eksi on beş milimetre katılacağız. Yani şu kısmı yapacağız. on milimetre olacak yani. Unsurlar eksi izole katı oluşturma. Gör diyorum. on diyorum. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Şimdi on beş milimetre olarak katılayacağız. Yine bir şu sağ ve sol kenarları yapacağız.
Ee, aralığı yirmi milimetre olacak. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Şu kenar ile bu kenar eşit olacak. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma on beş. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra yine ben buraya bir çizim açıyorum. Ee, R on yani yirmi milimetre çapında bir dairemiz var. Ne kadar? Ee, otuz altıdan yirmi çıktık. Çıktı on altı. ikiye böl sekiz milimetre eder. Unsurlar ekstrüzyon katı oluşturma. Diğer taraftan yeşil tike tıkladım ve onayladım. sekiz milimetre. Gerçi aynı da yapabilirdik. Neyse, yeşil tike tıkladım ve onayladım. Çizim diyorum. Yine burada bir deliğim var benim. Kaçmış? on milimetreymiş. Unsurlar eksi, pardon, katı oluşturma olmayacak. Ekstrüzyon kes olacak. Tümden diyorum. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Tamam, şu kısmı halletmiş olduk. Şimdi diğer geldik şu tarafa. Buraya bir çizim açıyorum. Yine buraya yüksekliği aynı olacak şekilde geniş, daha geniş, yani otuz altı milimetre genişliğinde bir dikdörtgen çizelim. Merkez ile dikdörtgen. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Bu çizgim ile bu aynı doğrultuda. Bu çizgim ile bu aynı doğrultuda. otuz altı. Ne kadar genişliği? on milimetreymiş. Unsurlar ekstrüzyon katı oluşturma.
otuz altı, pardon özür dilerim, on olacak, kafam karıştı. on milimetre. Şimdi burayı çizdik. Şimdi ben buraya bir çizim açıyorum. R on sekiz yani otuz altı milimetre çapında bir daire çizelim. Sonra uzaklığı bu yirmi beş milimetre olacakmış. Yani şurası ile şurası yirmi beş. Ee, bu aynı hizada olur. Yükseklik verilmiş bakıyorum şu an. Yükseklik verilmemiş. Tamam. Ee, şurası ile şurası on sekiz milimetre. Yani teğet olsun. Yani şu aynı hizada olsun dedi, demek istediğim. Teğet olsun. Unsurlar şurayı buladık. Tamam. Ee, ne kadar katılacağız? sekiz milimetre değil mi? otuz altıdan yirmi çıktı, on altı, ikiye böl sekiz. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma, diğer taraf tek, yanlış bir şey mi yaptım? Unsur düzen dedim. sekiz milimetre olacak. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Aynı şeyi diğer taraf için de yapalım. Unsurlar, aynalama düzlemi, yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra buraya bir çizim açıyorum. on iki milimetre çapında bir daire çizdim. Unsurlar, ekstrüzyon ile kes, tümden diyorum. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Evet, başka bir şey kalmadı. Tamam. Kontrol yedi diyorum ve parçamın izometrik görüntüsünü elde etmiş oldum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.